Merhaba sevgili yengeçler. Bugün daha yaratıcı fikirlere yönelmeye eğilim gösterebilirsiniz. Farklılıktan çekinmeyin ve alışılmış yolların dışına çıkın. Bulacağınız fikirler çalışmalarınıza derinlik katabilir. Romantik beklentileriniz güçlü tutkulara dönüşebilir. Sevdiğiniz kişinin bugün size ilgisiz kalması mümkün değil. Bugün yirmi yedi Eylül iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay, yoğun ve derin duygular verirken, maddi konular, ortak paylaşımlarla ilgili kavramlar ön planda olabilir. Ay-Plüton ahenkli açısı, güçlü ve hırslı enerjilerle günlük işlerimizde başarı verebilir. Ancak kuşku, kıskançlık gibi zararlı duyguların etkisinde kalmamaya çalışmalıyız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Duygusal beklentiler ve arzular artabilir. Dürtülerimizi kontrol etmekte zorlanabiliriz. Yeme içme konularında aşırılıklar, para harcamada abartılar meydana gelebilir.